Arkadaşlar şimdi koyun kuzuları keseceğiz.
Bu ne Miray? Ödev mi?
Evet öyle.
Nasıl yapacaksın?
Şimdi şöyle bunları mesela bu ikisini aynı renge boyadım.
Abla ne yapıyorsun?
Efendim Eslem?
Abla ne yapıyor?
Abla ödevini yapıyor. Gel sen de katıl.
Bu ikisi eş mesela aynı renge boyadım.
Evet.
Burada esir, burada da tutsak yazıyor.
Evet. Eş anlamlılarını aynı renge boyadın.
Evet, sonra defterime yapıştıracağım.
Kaç tane kestin?
Şu anda bir tane kestim. Makasım da böyle.
Çok güzel.
Hadi kesmeye başlayalım.
Kes bakalım.
Koyunları göstermeyeceğim mi? Bakın arkadaşlar, ablanın koyunları. Mavi, pembe, yeşil, yeşil.
Abla rengarenk boyamış değil mi?
Yeşil, kırmızı, mor, mavi, mavi.
Evet arkadaşlar, Eslem tüm renkleri biliyor değil mi?
Bir de sarı arkadaşlar.
Hı hı. Abla da kesiyor şimdi.
Eslem peki bu hangi renk?
Kırmızı,
Evet.
turuncu, sarı.
Bu koyunumuz da kırmızı.
Sonra defterine yapıştıracaksın değil mi?
Evet aynı ama yan yana.
Anne peki ben...
Böyle bu aynı. O zaman yan yana yapıştıracağım böyle.
Hı hı.
Ve Türkçe defterime yapıştıracağım.
Evet.
Şimdi keselim.
Anne bir de
Biraz zorlanacağız.
Kesemedin mi?
Yok, bir kesmeye çalışıyorum.
Evet. Bunu çok güzel kesmişsin. Mini bir koyun.
Çok mini.
Hı hı. Keçecek. Bunlar da böyle.
Hepsi de birbirinden güzel.
Evet. Çok güzel boyamışsın. Çok beğendim. Evet Miray, bitti mi?
Biraz kaldı şuraları.
Hı.
Bir tane. Üç tane tüy kaldı ve ondan sonra bitiyor.
Hı, tamam.
Bitti.
Bakalım. Çok güzel olmuş.
Bunu da koyalım yan yana.
Tamam o zaman sana kolay gelsin.
Bunlar artık arkadaş oldu arkadaşlar.
Evet, hepsini kesip defterine yapıştıracaksın.
Hı hı.
Tamam.
Bunların şurada ne yazdığını söyleyeyim.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben bunları kesmeye devam edeceğim.